Oh, yeni bir günden herkese merhabalar, günaydın. Hey adamım, sana da günaydın, hanımefendi size de günaydın. <laughs> Evet, bugün yine internet kafemizi açıyoruz ama şöyle bir şey belirtmem lazım ki şu table'ın, şu table'ın, bir de şu içerideki table'ın Allah belasını vermesin ya. Ya arkadaş, ben bunları aldım da ne yapacağım? Bunu satalım en iyisi, aynen. Satalım da para gelmeden anasını satayım. Lan para param yok. <laughs> Aç şu bilgisayarı, param nerede? Aç aç aç. İyi, paramız buradaymış. Geri sayımdan. Ama bir dakika, dört yüz altmışa almışız, kaça satılacak? üç yüz küsür yazıyordu galiba. Dur bakalım hemen. Aynen. İyi, yine zarar ediyoruz da çok zarar etmiyoruz. Bu videoda hocam öncelikle şu bir Game Console Table alalım. Az bir önceki videoda bölüm birde izlediğiniz gibi <laughs> ucuza kaçalım derken her şeyi bok ettik. Oyunun en kötü açılışını yaptık. Hmm. Şu masa da çok kötü lan. Aslında kırk dolarcık çok ucuzmuş da o masada alınmaz be. Acayip kötü değil mi? <laughs> Girelim şuradan bir konsol table'ımızı alalım. Elimizde kaldı yedi yüz seksen dolar. Hocam şimdi bu bizim aldığımız lanet PlayStation konsol. Bunu olacak değil mi? Masa da lazım ama. Şunu alalım. Kötü mötü dedik ama olsun, canımız sağ olsun. Ben mi oturacağım abi? Oturanın poposu ağrısın birazcık. Kalkar yenisi gelir oturur. Yeni insan gelip oturur. <laughs> Şu televizyon arkadaş şuraya oluyor mu? Ya senin gibi televizyonun Allah cezasını vermesin ya. Ben bunları ne yapacağım? Harbiden ne yapacağım ben bunları arkadaş? Yorumlarda bu oyunu bilen birileri bana yazabilir mi ya? Ben bu televizyonu, masayı, sandalyeyi, şu PlayStation'ı şuraya koyalım sırf onun için. Buraya da olmasa var ya gerçekten kafayı yerdim bu arada yani. <laughs> Dalga mı bu arada, aşağıda artı dört yüz para geldi. Bir buçuk param oldu. Bir yüz, bir iki yüz param oldu. Şu on numara sandalyemize koyalım hocam. Buraya bir ekran lazım da ben şimdi buraya ne ekran alacağım, ne alacağım? Burada var içeride bak bir tane ekran da bu. Ben bunu ne yapacağım, ne yapacağım arkadaşlar? Şunları yorumlarda biri bilen biri yazabilirsin. Ben bu masayı, bu televizyonu ne yapacağım? T V table diyor. Anlamıyorum ki, bunun önüne sandalye koysak iş yapar mı ki? Bakalım şuradan bir. Ben buradan hangi şeyi alacağımı gerçekten bilmiyorum. Hangi monitör alacağımı hiç bilmiyorum. Yorumlarda bilen biri bana yazabilir mi ya? Şu konsol için şu ekranı almam lazım. O T V table ve televizyonla şöyle yaparsan çalışırlar vesaire vesaire.
Aklıma bir şey geldi lan, bu televizyonu buraya PlayStation'a koyabiliyor muyuz? Tavana falan asabiliyor muyuz? Böyle duvara asmalı televizyondur falandır. Masaya olmuyor. <laughs> Anasını sattım televizyonu. Masaya niye olmuyorsun? Duvara da basamıyoruz. Ben seni niye aldım? Ya gerçekten çok... Bak hiçbir şeysiz duvara asamıyorum ya. Gerçekten çok saçma. Bunu yine buraya koyacağız da bu sefer Allah'tan hızlı döndü. Aa, ulan bazı kamyon gibi dönüyor. <laughs> Şurada bir tane sporcu şeyimiz var. Başka da hiçbir şeyimiz yok ya. Yazıklar olsun. Başka bir sporcu bilgisayarımız var. <laughs> Oyun bize o kadar para verdi. Elde var sıfır. Hiçbir şey yapamadık. Şuraya bari bir şey alalım bir tane. Aa, neydi lan onun adı ha? Oyun konsollarından alalım bir tane. Neyse ya, kalmış var ya az bir paramız, ne yapalım, kasa açalım. doksan iki dolarımız lan, kasaya yetecek paramız yok. Bir tane kasa kazan oynayalım bari. Ver hocam. Allah cezanı vermesin, battık lan yine. <laughs> kırk dolarımız kaldı. Karnımız aç. kırk dolarımız kaldı sadece. Yazıklar olsun. Ne yapacağız şimdi hocam? Açlıktan ölmek üzereyiz bir de. Baksanıza şu sağ üstte. Ekmek parası çıkartamadık ya. Şu aldığımız oyun makinesini koyalım bari de üç beş para gelsin. Nereye koyalım? Şu köşeye koyalım. Koy hocam, çevir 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 çevir. Oldu. Koy hocam. Sal. Hop, tamamdır. O ne lan? Boom Beach mi oynatıyorlar orada? Boom Beach'e benziyor. Sahil var ortada, köy var, neyse. O adamım merhabalar, içeri girmen yasak senin, haberin olsun. Şuraya geri gelelim bakalım. Çıkalım sonra. <laughs> Yapacağımız hiçbir şey yok. Ne yapacağız abi? Daha dükkan açacağız. Daha dükkan açacağız. Şu aç karnımızı bir doyuralım. Hocam bir ekmek ya. Bir ekmek parası abi. Pizza yemek isterdim de baksana paramız yok hocam. Bir ekmek bize. Soğuk bir çorba ver bari. Soğuk diyorum pardon. Hey hey, sıcak bir çorba olsun adamım. Soğuk çorbayı ne yapacaksın? Evet, artık dükkanımızı açma vakti geldi. Dükkanımızın bakalım. Açtık, ilk müşteri kim olacak? Huu, kimse niye gelmiyor lan dükkana? Ben bayağıdır bekliyorum. Kimse gelip gitmedi. Alo. Hanımefendi buyurmaz mısınız lütfen? Niye üzgünsünüz? Gelin sizi içeride mutlu edelim hanımefendi. Aha geldi vallahi, dükkanımızın ilk müşterisinin sesini alalım hocam. Kapağı koyarız, ilk müşterimiz. Ablacım hoş geldin, buyurun, ne istersiniz? Bak o bak da keyfini biliyorsun ablacım, e-sporcu şeyine oturdun da sen niye monitöre basıyorsun lan? O dokunmatik monitör değil, klavye. <laughs> Klavye okey de mouse'a dokanmıyorsun ablam. Sende bir gariplik var. Monitörle oynuyor. O monitörün o derece... Oo, hanımefendi hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun, ne istersiniz acaba hanımefendi?
Oyun mu oynayacaksınız? Boom Beach mi oynayacaksınız? Tabii ki, tabii ki. Oh, para akmaya başladı bu arada. kırk dolarımız vardı. Ablalarım hoş geldiniz, hoş geldiniz. Var mı canınızın istediği herhangi bir şey, yardımcı olalım. <laughs> Sen ne oynuyorsun sen? P U B G mi oynuyorsun? Evin içine falan girdi. Bak loot yapıyor. Abla git savaş savaş. Git adam vur. Aha gitmiş. Parasını verdi mi lan o? Şş, paranı verdin mi? Ha girerken vermişti gerçi, tamam. Vallahi sopam orada bak. Parasını vermeyen olursa. Aha yorum yazmış. Ne yazmış? Oyun makineni kesinlikle denemelisin. Sen var ya ablam adamsın lan. Adamsın. Senin şeylerine kurban. Selamünaleyküm abi, hoş geldin. Hoş geldin. Ne istersiniz? Oo, şu abla da kalkmıyor yalnız oradan ha. Takıldı P U B G'ye, kazanacak herhalde. İyi oynuyor. <laughs> Dükkanın içinde dolaşırken burada şey buldum. O sağ üstte oynayan şey ne lan? Sağ üstte oynayan değil ya, lamba şeyini buldum. Çeviriyorum çeviriyorum bir işe yaramıyor da ablacığım hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Sen bana var ya en az bir ton para bırakman lazım lan. Vallahi bak sopam burada, paramı verme. Oy, üç yüz para geldi de sen nereden geldin lan, git hoş. Bak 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 puşta bak. Bak. Gelme lan bir daha buraya. Oo, PlayStation kolunu almış bak bir de. Konsolu almış it. Sen niye sinirlisin oğlum? Sana kaldırmadım mı sopayı? Az önce adam hırsız girdi içeriye, onu kovaladım hey. Kızma adamım, bak adam kolu almış atmış aşağıya götürüyordu vallahi fark etmesek, ite bak. Kaç para lan o? Koyalım hocam şunu geri yerine. Ya güzel bir şekilde ayarlayıp koyduktan sonra hoş geldiniz. Siz niye sinirlisiniz acaba efendim ya? Kusura bakmayın. Bakalım şu giden abla ne yorum yapmış ya, o kadar saat oturdu oturdu. Aa, bu retro oyun makineni çok seviyorum. Bu evsiz geldi ve ısınmak istedi ama bu adam onu dövdü mü? Memnun değilim. Toki Kafe daha iyi mi? Sizin Allah belanızı vermesin. Adam ısınmak için mi geldi? Adam konsolu almış götürüyordu lan. Anasını sattıklarım bak iki, iki otuz altı vermiş, bir altmış beş vermiş. Siz adam mı adam değilsiniz. Adam aldı konsolumu götürüyordu lan. Ne demek ısınmak için girdi içeri? Püf, yazıklar olsun lan size. Ben bu televizyonu ne yapacağım ya? Buna bir tane sandalye alsam çalışır mı acaba? Bir alalım ya da almayalım lan. Şunu bir deneyelim, nasıl bu çalışmıyor. Ver bakayım şu sandalyeyi. Şunun önüne koy bakayım. Abi bu, ben bunu ne yapacağım? Şunu oyunu bilen biri yorumlarda yazsın bu çalışmazsa. Ben bu s- masayla televizyonu ne yapacağım? Bakalım. Yok, hiçbir şey olmadı. Yani şu eksik bu eksik falan da demiyor. Süs mü bu sadece? Bana şunu yorumda bilen biri ne olur yazsın ya. Abi bu, onu şöyle yaparsan çalışırdır vesaire vesaire falan gibisinden.
Onu ona bir şey yapmam lazım. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden sizden yorum bekliyorum. O konsola ne ekran alacağımı da bilmiyorum. O T V table'a, T V masasına ne yapacağımı da bilmiyorum. O ekrana ne yapacağımı da bilmiyorum. Televizyona, o yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Konsola hangi ekranı almalıyım, bir de o televizyona ne yapmalıyım diye. Yorumlarınızı bekliyorum da dükkanı kapatalım artık. Kapat hocam. Hop. Biz buradan evimize gidelim, uyuyalım, ertesi gün yine gelelim. Günaydın. Herkese günaydın arkadaşlar. Oh, yeni bir sabahtan herkese merhabalar. Şu kapımızı kapatalım da giren çıkan olmasın. <laughs> Biliyorsunuz. Komşu, komşu kapıyı açsana komşu. Yiyecek bir şey var mı? Alacak çalacak bir şeyler komşu. <laughs> Hadi dükkanımıza doğru yol alalım. Yürü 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 yürü. Hocam dükkana geldik de. Bu dükkanın hali ne lan böyle? Siz gece ne yaptınız burada? Ben bir şey yapmadım. Gece burada parti mi veriyorsunuz? Hayır, parti marti veriyorsunuz. Haber verin de kirasını alalım bari. <laughs> Ya para verecekseniz kirletebilirsiniz. Ben her gün temizlerim, sorun değil de. Ulan ben aç karnımı doyuramıyorum. Aşağıda yerde pizza kutuları var. Bunları kim yedi? Ben bir şey yapmadım burada. <laughs> Şunları süpürelim, devam edelim. Hocam ben araları kestim. üç beş müşteri geldi gitti de bu ne lan, sıcak mıcak diyorlar. Ne yapayım sıcaksa? sekiz yüz kat şey giymişler üstlerine, sıcak sıcak diyorlar. Bak iyi yorumlar yapanlar var, eyvallah cansınız. Bu arada bütün yorumlarınızı okuyorum. Gerçek YouTube'da da aşağıda yorumlarda bir şeyler yazarsanız çok severim, cevaplarım ama mutlaka bak şeyi mutlaka yazın arkadaş. Bu konsola ne ekran alacağımı mutlaka yazın. Bir de şey, bu televizyon masası ne yapacağımı mutlaka yazın. Yanlar gerçekten mutlaka çok önemli. Bunlar ne sıcak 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 sıcak. Bak bir daha sıcak dedi ya. Abicim ne yapayım ben sıcak diyorsan. Az giyin. Kışta mıyız? Demek ki yaz ayındayız. Niye fazla fazla giyiniyorsun üstüne? Allah Allah. Hamburger alabilir miyim demiş. Alamazsın kardeşim. <laughs> Hamburger satmıyoruz. O kadar büyümedik daha. Kendi karnımı doyuramıyorum. Sana hamburger mi vereceğim bir de? Bak adamım sen sıcak dememişsindir. Ne güzel giyinmişsin. Millet geliyor buraya hırkayla. Tövbe tövbe. Hamburger satamıyoruz bak bu arada. Hamburger yerimiz kapalı dostum. Kusura bakma ya. Ablacığım ne oldu? Niye kalkıyorsun sinirli sinirli? Seni kim kızdırdı? Gel masaj yapayım gel. <laughs> Sinirli gitme bak. Düşük puan verecek bana bak. Abicim gelmişsin böyle, tamam mı? Sonra diyorsun ki sıcak sıcak sıcak. Lan sen sıcak demeyeceksin de ben mi sıcak diyeceğim? Gördünüz mü? üç yüz kat şey giymiş. Hoş geldiniz. Bu arada senin poponda ne var lan? <laughs> Popona bir şey yapışmış, haberin olsun. Gömlekli abi. Lan sen de mi kızgınsın? Keltoş kafana üfleyeyim senin. Gel bak, üf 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 üf. Üf. Ne oldu, soğudun mu? Allah Allah, adama bak ya, kafayı yiyeceğim.
İnternet kafeye gelmek isteyen var mı? Sıcacık aile lan oğlum sen sen ne yapıyorsun lan sen? Bekle lan burada, it geliyorum hemen. Nerede lan benim sopam? Ver lan şu sopayı. Adama bak, bana dikleme, ver lan şu sopayı. Lan satayım, bir sopayı alamadık. Bir sopayı alasına kadar. Ver şu sopayı. Ha gel lan şimdi. Oo. Beyefendi hoş geldiniz. Jeff Bezos geldi. Bir yandan da Muratpaşa Belediyesi'nden bildirim geldi. <laughs> Selam sevgili komşum diyor. Dur Muratpaşa Belediyesi Bey. Jeff Bezos Bey hoş geldiniz yahu. Ama Allah belanı vermesin senin. Zengin adam, kocaman adam geldi dedik. İzlediği şeylere bak. Cık. Ver lan şu sopayı. Alamıyorum anasını sattım sopasını. Ver lan ya. Sayın zengin Godaman Bey. İçeri müşteri gelesine kadar izleyebilirsiniz. İşinizi hızlıca bitirmeniz lazım. Yoksa ensenizi şabalığa vururum bak. Adam geldi. Kalk. Kalk, adam geldi. Anasını sattım. Zengin adam dedik ettik. Saygı duyduk. Açtığın izlediğin şeylere bak, Allah belanı vermesin senin ya. Hoş geldiniz hocam, hoş geldiniz. Haddini bildirdim adamı, gördünüz mü? Burada yanlış kötü şeyler yapıyordu. Haddini bildirdim ona. Rica ederim, rica ederim. Her şey sizin için. Adama vurunca bilgisayar da almış. <laughs> Kasası masası her şeyi topladık. En son şu mouse'unu da koyalım. Hop. E-sporcu tarzında ama yamuk. Koy. Aslanım benim, tamamdır. Ablacığım hoş geldin. <laughs> Sen de mi sinirlisin? Allah belanı vermesin ya. Dükkanı kapatacağım ablacığım, hadi çık artık. <laughs> Yeter bu kadar. Dükkanı kapatacağım. Sen de çıktığın zaman bu videoluk da böyle olsun. Arkadaşlar, hmm, oyunu bilenler bana şu table'ların ne işe yaradığını söylerse, özellikle T V table ve o aldığımız televizyon, ne yapacağız onlarla, bir şey yazarsanız çok memnun olurum. Buradan dükkanı kapattık, eve doğru yol alalım. Selam ablam, sen de mi sinirlisin? Oğlum burada Türkiye mi lan burası? Herkes çok sinirli, herkes çok gergin. <laughs> Anlam veremedim. Arada giydirmemizi de yaptığımıza göre. Hmm, neyse. <laughs> O televizyon table'ın ne işe yaradığını söylerseniz, yorumlarda belirtirseniz çok teşekkür ederim. O televizyonla ne yapacağımı söylerseniz yine ayrıca teşekkür ederim. Ee, ayrıca o PlayStation'a hangi monitörü alacağımı da söylerseniz ayrıca teşekkür ederim. Bu bölümlük böyle oldu. Bu bölümlük zaten muhtemelen fark etmişsinizdir. Ben aslında yarım saatlik bir bölüm çektim. Ses kaydı aldım, bunu çektim, eğlendim, ettim falan filan. Ama videoda seste bir sıkıntı olduğu için ben bu videoyu sonradan tekrar seslendirdim. Umarım iyi bir şekilde hakkını vererek yapabilmişimdir. Umarım sıkılmamışsınızdır. Ha, reklam geliyor bak şimdi. Hop geldi. <laughs> Ben bunu montajlarken yaptığım için şu an görebiliyorum. Neyse, dediğim gibi sonradan seslendirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki bölümlerde böyle yine oyunun içindeyken kendim seslendireceğim. Seste bir sıkıntı olduğu için bu seferlik böyle oldu. Neyse, lafı çok uzattık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Serinin üçüncü bölümünü çok yakında atacağım. Sizin yorumlarınızı bekliyorum.
O masayla sandalye ne yapacağımı söylediğiniz zaman atacağım. Dediğim gibi sizin yorumlarınıza göre ilerleyeceğim. Şunu al, bunu al vesaire vesaire. Neyse, lafı dediğim gibi çok uzattık. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun dostlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. <laughs>